Merhabalar arkadaşlar. IB Matematik SL Function sorularımızla devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Fx'imiz verilmiş, gx'imiz verilmiş. F pi bölü 2 isteniyor. Bunun için içine yazmamız yeterli olacaktır. Buradan cos pi gelir. Bu da eksi 1'e eşittir. G bileşke f pi bölü 2. Bunu da bu şekilde G'nin içinde yazabiliriz. Bu da G eksi 1 isteniyor demektir. Bunu da yerine yazarsak 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 1'den ne yapar? 1 yapar. Given that G bileşke F can be written as kosinüs kx. Bulalım. Bunun için F'yi G'nin içine yazıyorum. Cos x eşittir 2 çarpı cos kare 2x eksi 1. Bu da arkadaşlar kosinüs 4x eşittir. Neden? Hemen formüle bookletimizden hatırlayalım. Formüle kosinüs 2 teta diyelim. Ne eşitti? Cos kare teta eksi sin kare teta ve 2 çarpı cos kare teta eksi 1. Bu da bununla aynı formda yazıldığı için, yani burada double angle identity kullanmış olduk. Kosinüs 4x'e eşit yapar. Bir sonraki sorumuzda devam edebiliriz. Fx verilmiş. Show that f'in tersi. Bulalım. Bunun için önce x ile y'nin yerlerini değiştirdim. Tersini almak için. Sonra tersini alma işlemini uygulayalım. Burada logaritmanın özelliğini kullanarak üstel fonksiyona çevirelim. 3 üzeri x eşittir kök y. Her tarafın karesini alırsam 3 üzeri x'in karesi. 3 üzeri x'in karesini 3 üzeri 2x olarak yazabiliriz. Bu da y'ye eşittir. Ki bu da f'in tersi. Gösterdik. Write down the range of f'in tersi. Üstel fonksiyonların range'leri reel sayılardır. Bunu şu şekilde gösterebilirim. Üstel fonksiyonların grafikleri nasıldı? Şu şekildeydi. Hep pozitif alanlı. Bu yüzden range'i x büyüktür 0 iken ve 0 dahil değil. Orada bir asimtot var. C'ye bakalım. Let gx eşittir logaritma 3 tabanında x. Tamam. F'in tersi bileşke g. Öncelikle g2'mizi bulalım. Sıra sıra. G2'miz nedir? Logaritma yerine koyarsam 3 tabanında 2. Şimdi bunu f'in tersine koyacağım. F'in tersinde logaritma 3 tabanında 2. Neydi? 3 üzeri 2x'ti. Burada x yerine Logaritma 3 tabanında 2 yazacağım. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2. Katsayı olan 2'yi logaritmanın içine atarsam 3 üzeri logaritma 3 tabanında 2 üzeri 2, bunu da 4 olarak yazabilirim. Logaritmanın özelliklerini kullanarak bu 4'ü bununla yer değişikliği yapabilirim. 4 tabanında logaritma 3 tabanında 3, yani 4 üzeri logaritma 3 tabanında 3, bu da 4 yapar. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Fx'imiz verilmiş. Kök içerisinde x eksi 5. F'in tersinde 2'yi bulalım. Bulalım. Öncelikle x ile y'nin yerlerini değiştirerek başladım. Y eksi 5. Her yerin karesini alalım. X zaten pozitif sayı. Direkt her yerin karesini alabiliriz. Kökten direkt çıkar. Y eksi 5. X kare artı 5 eşittir y. Bu da f'in tersidir. F'in tersinde 2 isteniyor. F'in tersinde 2. Yerine koydum. 2, 2'nin karesi artı 5. Bu da 9 yapar. Let g be function such that g'nin tersi exists for all real numbers. Given that g 33'müş. O zaman şimdi bize g 33 bilgisi verilmiş. Ve g öyle bir fonksiyonmuş ki g'nin tersi tüm reel sayılar için geçerliymiş. Eğer g 33 ise o zaman diyebiliriz ki g'nin tersinde 3 30'dur. O zaman f bileşi g eksi 1 3 şu şekilde yazılabilir. Bu da f 30'a eşittir. F 30'u bulursak, bu da yerine yazarsak karekök içerisinde 30 eksi 5'ten 25 yapar. Karekökten çıkardık 5. Diğer sorumuzda devam edelim. Let f and g be functions that gx verilmiş. Bu f fonksiyonu öyle bir şekilde transformation yapılmış ki g fonksiyonu elde edilmiş. Önce vertical stretch uygulanmış, sonra da PQ vektörü tarafından translation yapılmış, öteleme yapılmış. Vertical stretch katsayılarla alakalıdır. Yani önce iki katsayıyla çarpılmış. O yüzden K'mız 2'dir. PQ, buradaki P sağ ya da sola ötelemeyi bildirirken Q up ya da up or, yani yukarı ya da aşağıyı ötelemeden bahseder. İnceliyoruz. G fonksiyonu öncelikle bir birim x artı 1 şeklinde yazılırsa 1 unit sola left yapılmış. Artı 5 de 5 unit up olduğunu göstermekte. Bu yüzden bunu Left dediğimiz şeyi koordinat sisteminde eksi olarak gösterirdik. Bu yüzden eksi 1, 5 olarak gösterebiliriz. Dolayısıyla P'miz eksi 1, Q'muz da 5 yapar. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Fx'imiz verilmiş, Gx'imiz verilmiş. F'in tersini hemen alalım. Bunu kafamızdan yapabiliriz. Eksi 2'yi diğer tarafa attım, 4'e böldüm. Ne yapar? Direkt eşittir. X artı 2 bölü 4 f'in tersidir. F bileşke G1. Öncelikle G1'imizi bulalım. Eksi 2 çarpı 1'in karesi artı 8'den 6. F6'mız kaç yapar? 4 çarpı 6 eksi 2'den 24, 22 yapar. Diğer sorumuza devam edelim. F'imiz verilmiş, G'miz verilmiş. Bileşkemizi bulalım. G'nin içine F'imizi yazarsam 7 eksi 2x artı 3 olarak yazabiliriz. Bu da düzenleyelim. Eksi 2x artı 10'a eşittir. G'nin tersini bulun diyor. Bulalım. 3'ü yana atıp değişkenlerin yerlerini değiştirirsem direkt bulabilirim. G'nin tersi x eksi 3'tür. F bileşke G'nin tersi 5. Bulalım. F'imi biliyorum. G'nin tersinde 5'i bulursam. G'nin tersinde 5. Bu da 5 eksi 3'ten 2'dir. F2'miz ise yerine koyduğum 7 eksi 2 çarpı 2 3 yapar. Bu sorumuzu da böyle yaptık. Fx'imiz verilmiş. 2x eksi 6 bölü 1 eksi x. Find the x-intercept. Bulalım. Bunun için 2x eksi 6 bölü 1 eksi x'i 0 eşitlememiz lazım. Bu da x eşittir 3'te 0 olabilir. Sadece payı 0 yapabiliriz. Yani noktamızı yazarsak 3'e 0 noktası. Write down the equation of vertical asymptote. Vertical asymptote nedir? Paydanın 0 eşit olduğu yerdir. Bu da 1 eksi x'in 0 eşit olduğu yer x eşittir 1 doğrusudur. Vertical asymptote'umuz budur. Find the equation of horizontal asymptote. Horizontal asymptote'u bulabilmek için limit kullanmamız gerekiyor. Limit x sonsuza giderken 2x eksi 6 bölü 1 eksi x kaç yapar? Bu limiti çözebilmek için x'in katsayılarına bakmamız yeterli olacaktır. Katsayıları birbirine bölersek eksi 2 yapar. Yani y eşittir eksi 2 doğrusunda bu fonksiyonun horizontal asimptotu vardır. B'de de limiti bulun demiş. Az önce bulduk. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Fx verilmiş, gx verilmiş. G2'yi bulalım. Yerine yazdım. 4 çarpı 2'den 8.
F bileşke gx. Bulalım. F'in yerine, f'in içine g yazarsam 8 çarpı 4x artı 3. Bu da 32x artı 3 yapar. F'in tersini bul. Bulalım. Önce yerlerini değiştirelim. X eşittir 8y artı 3 x eksi 3 bölü 8 y eşittir. Bu da f'in tersi x yapar. Fx'imiz verilmiş kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının toplamı şeklinde ve A şıkkında bizden çizmemizi istiyor. Bunun için calculator'ımızdan yardım alabiliriz. Calculator'ımızda kosinüs px bölü 4, sinüs px bölü 4'ün toplamını yazdık. Daha sonra çizdirelim. Çizdirdiğimizde grafiğimiz oluştu. Şimdi grafikte bilmemiz gereken bazı değerler var. Bu değerleri hesaplayalım. Sonra kendi sketch'imizi buraya çizelim. Hemen öncelikle zerolarımızdan başlarsak sol taraftaki eksi 1'e 0 noktasıymış. Diğerini de hesaplayalım. Diğeri de diğer zeromuz ise 3'e 0 noktasındaymış. Bu periyodik olduğu için sonsuz tane zerosu vardır ama bizim için eksi 4 ile 4 aralığındakiler geçerli olacak. Bir de minimum maksimum değerlerine bakalım. Minimum maksimum değerlerine hemen yine aynı yerden minimum dedim. Right bound'u seçelim. Eksi 3 noktasına 1.41 noktası geldi. Bunu da not aldık. Bir de maksimumunu bulalım. Maksimumu da bu bir periyodik olduğu için maksimumu da aynı çıkacaktır. Muhtemelen ama biz ona da bakabiliriz. Yine 1,41 gelecektir. Bu da 1'e 1.41 geldi. Şimdi verilen bilgilere göre çizebiliriz. Önce şuraya koordinat sistemimizi oluşturalım. Ardından neyi biliyoruz? Y intercept'e bakmayı unuttuk. Onu da kendimiz hesaplayabiliriz. Neydi? 0 veririz. Kosinüs 0 artı sinüs 0 ne yapar? Bu da 1'i 0, 1'i 1 yaptığı için 1'dir. 1 noktasından geçtiğini biliyorum. Şurası eksi 4 olsun. Şurası 4 olsun.
Şuralarda bir yerde eksi 1 olsun. 3 noktasından geçtiğini biliyorum. Buna göre çizelim. Şuralarda bir yerde maksimumuna ulaşacak. Eksi 3'te maksimumuna ulaşıyordu sanırsam. Şuralarda bir yerde de pardon minimumuna, burada da maksimumuna ulaşacak. Buna göre çizelim. Yaklaşık olarak bu şekilde bir grafiği olacaktır. Eksi 4 ve 4 noktasındaki değerine bakmadık. İsterseniz ona da bakalım. Ona da bakarsak bunun içinde value diyebiliriz. Buraya eksi 4 yazarsak eksi 4 noktasında eksi 1 değerini alıyormuş. 4'teki değerine de bakalım. Orada da yine eksi 1 değerini alacak periyodik fonksiyon. Burada da şöyle gösterirsek burası eksi 1, burası da 1, burası 1'e 1.41, burası eksi 3'e 1.41. Bu şekilde gösterebiliriz. Find the values of x where the function is decreasing. Nerelerde decrease ediyor? Hemen baktım. Eksi 4 ile eksi 3 arası var. Eksi 4 ile eksi 3 arasında decrease ediyor. Birleşim. Başka nerede? 1 ile 4 arasında. The function f can be also written in the form of bir sinüs fonksiyonu. Buna transformation uygulanmış. Bu şekilde gösterilebilir. Evet, gösterilebilir. Sonuçta sinüs fonksiyonu benziyor mu? Benziyor. İnceleyelim. Şimdi bir sinüs fonksiyonu normalde koordinat sisteminde yani sıfırdan başlardı. Öyle hareket ederdi. Bir sinüs fonksiyonu sizin için ufaktan çizelim. Bir sinüs fonksiyonu şu şekilde pardon, hareket ederdi. Orijinden başlardı. Burada bir birim sola kaymış bir şey görüyoruz.
Bu yüzden c'mize bu bir birim sola kaydığı için buramız pi bölü 4 çarpı x artı 1 şeklinde yazabiliriz. Zaten periyotlarımız aynı verilmiş pi bölü 4. Onunla alakalı bir sıkıntı yok. Ancak vertical stretch de söz konusu olabilir. Bunu nereden biliriz? Normal sinüs x fonksiyonumuzun range'i nedir? Eksi 1 ile 1 aralığındadır. Ama bu çizdiğimizin eksi 1.41 ile 1.41 arasında olduğunu gördük. Yani 1.41 ile çarpmamız gerekiyor. Vertical stretch yaptırmamız gerekiyor. Buradan A'mızın 1.41 olduğunu, C'mizin de 1 olduğunu gördük. Şuraya da yazalım. 1.41. Bu 1.41 ve aslında devam eden sayı aslında kök 2'dir. Bu nereden geliyor? Çünkü kosinüs ve sinüsü topluyoruz. Önce yani birinci bölgeden bahsedersek 0 ile 90 arasında kosinüs ve sinüs toplamının maksimum olması gereken yer ikisinin birbirine eşit olduğu kosinüs 45 artı sinüs 45 durumudur. Bu da kök 2 bölü 2 artı kök 2 bölü 2'den kök 2 yaptığını aslında biliyoruz. Bu hesap makinemizin göstermek istediği de 1.41 sayısı da aslında kök 2'dir. Bunu da bilebiliriz. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Fx'imiz verilmiş. Write down the y-intercept. Y-intercept'i bulmak için 0 yazarsam e üzeri 0.5 çarpı 0 eksi 2. E üzeri 0 1'dir. 1 eksi 2'den eksi 1. Find the x-intercept. Bulalım. 0.5 x eksi 2 0'mış. Bunu da alt tarafta devam edelim. E üzeri 0.5x eşitmiş 2'ye. Burada logaritma yaparsak her yere ya da direkt logaritma özelliğini kullanalım. Logaritma e tabanında 2 0.5x. Bunu da x bölü 2 olarak yazabilirim. Buradan ne geldi? 2'yi de diğer tarafa düzgün bir şekilde yazarsam x eşittir 2 ln 2. Bu da x interceptimizdir. Write down the equation of horizontal asymptote. Bir üstel fonksiyon normalde x eksenini kesmez. Ama bu iki birim aşağı indirilmiş. Yani normalde horizontal asimptotumuz x eşittir 0'dadır. Ancak bunun için x eşittir 0'da değil, iki birim aşağı indirilmiş halinde x eşittir eksi 2'de x dedim, pardon, y demek istemiştim. Y eşittir Eksi 2'de, şurayı da y olarak değiştirelim. Y eşittir 0'a değil de y eşittir eksi 2'de horizontal asimptotu vardır. On the following grid, sketch the f. Çizelim. İki birim aşağı indirilmiş şekilde orayı kesmeden şu şekilde bir grafiğimiz olacaktır. Bu noktayı öğrendik. 2 ln 2. Bu şekilde sketch yapabiliriz. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Fx'imiz verilmiş ve gx'imiz verilmiş. Write the hx in the form of a sin x bx. Hx dediğimiz şey f bileşke g'ymiş. Önce f bileşke g'yi bulalım. F'in içerisine g yazarsam ne olur? Fog x eşittir 6 çarpı cos x çarpı karekök içerisinde 1 eksi cos kare x'tir. 1 eksi cos kare x neydi? 1 eksi cos kare x eşittir sin kare x'e. Dolayısıyla 6 çarpı cos x çarpı sin x olarak yazabilirim. Sin kare x karekökten sin x diye çıkar. Bu da sin 2x açılımı vardır içerisinde. O şekilde düşünebiliriz. Bu da 3 çarpı sinüs 2x olarak yazabiliriz. Buradan hx'imiz bu yapar. A'mız 3, B'miz de 2. Hence find the range of h. Normalde sinüs fonksiyonlarının range'i neydi? Eksi 1 ile 1 aralığındaydı. Bundaki vertical stretch'imiz 3. Yani 3 ile çarpacağız. Eksi 3'e 3'tür. Fx'imiz verilmiş. E üzeri x bölü 5x eksi 10 artı 3. Find the y-intercept. Bulalım. Bunun için f0'ı bulmamız yeterli olacaktır. E üzeri 0 bölü 5 çarpı 0 eksi 10 artı 3. Bu da 1 bölü eksi 10 artı 3'tür. Bu da eksi 30 eksi 29 bölü 10 yapar. Find the equation of vertical asymptote. Vertical asymptote neydi? Tabanı 0 yapan değerdi. 5x eksi 10 eşittir 0 dedik. Yani x eşittir 2 durumunda vertical asimptotumuz vardır. Find the minimum value of fx for x büyükten x büyüktür 2. Bunun için hesap makinemize başvurmamız gerekecek. Bakalım. Buraya yazdık fonksiyonumuzu. Şimdi bunu grafiğine bakalım. Grafiğinde 2'den büyük olan değer için minimum fonksiyonunu çalıştıralım.
Bu iki değer arasında olacak. Minimum değerimiz 3'e 7.07 diyebiliriz. 3'e 7 noktasında minimum değerimiz vardır diyebiliriz. Buraya yazalım. 3'e 7 noktasında minimum by calculator. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Fx'imiz verilmiş, gx'imiz verilmiş. F'in tersini bulun demiş. Bulalım. F'in tersi direkt nedir? Artık bunları yapabilecek düzeydeyiz. X bölü 5'tir. F bileşke G 7. Öncelikle G7'mizi bulalım. 7'nin karesi artı 1 50 yapar. F50 de 50 kere 5'ten 250 yapar. Bu soruyu da tamamladık. Evet, bu videodaki sorularımız bu kadardı. Soruların devamını sitemiz www.eduib.com'da bulabilirsiniz. İster IBSL AI kısmına, ister IBSL AI kısmına girip sorularımızı, mock examlerimizi inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.